İş planı yapmak gerekiyor. Nasıl yapacağız? Bu benim yapmam gereken en önemli iş. İlk önce bunu yapacağım. Çünkü yaptığım zaman diğer işlerimin içerisinde en çok görüneni bu. Yapacağım işleri bölümlendireceğim. Evet, hepsi çok kolay işler olmayabilir, hepsi zor işler olabilir ama birbirleri içerisinde bağlantılı olacak bu işler. Mesela kırmızı işlerim, mesela siyah işlerim. Ne yapıyorum? O gün içerisinde bir alana yerleştiriyorum. Peki benim 2 dakikalık küçücük işlerim var. Ben bunları ne yapacağım? Bunların hepsini tek bir iş olarak yapacaksınız. Bunlar da benim küçücük işlerim ve hemen aldım hepsini bir bütün olarak yerleştirdim. Sonra elimde kalan diğer küçük işlerimi de yerleştiriyorum. Baktığım anda hemen bitecek. O gün dönmem gereken hızlı bir şekilde yetiştirmeyi geçiştirdiğim küçük işleri de gün sonunda tamamladım mı? Zamanımı etkin bir şekilde programlamış ve işte en çok karşılaştığımız kelimeler çok yoğunum, çok çalışıyorum. Evet, yine çalışırsınız ve gün bittikten sonra, yani mesai saatiniz bittikten sonra zamanınız size kalır.